Fatih'in fethiyle çağ açıp çağ kapattı. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün işgal donanmasına bakıp geldikleri gibi gidecekler diyerek istiklal meşalesini yaktı aziz İstanbul. Demokrasi aşığı değerli hemşehrilerim, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Her vesileyle söylerim, İstanbul anlayana bir hocadır. Ders verir, ders. Bugün İstanbullular bir milli irade dersi veriyor. Seçimlere siyasi darbe diyen bir bakana, yuhalamayın, onları sandıkta göstereceğiz onlara, sandıkta. Toplumu, milleti bölerek kardeşi kardeşe düşman kılan bir söylem kullananlara milli irade dersi veriyor İstanbul. Milli irade dersi verecek miyiz? Verecek miyiz? Söz mü? Söz mü? Bakın aziz İstanbul, değerli hemşehrilerim, bugün Hıdrellez. Hıdrellez, insanın toprakla, havayla, suyla barışmasıdır. Hıdrellez berekettir. Hıdrellez kardeş yaşamanın adıdır. İşte biz insanı toprakla, insanı suyla, insanı havayla, insanı insanla barıştırmaya, kardeş kılmaya geliyoruz. Bugün Bahar ve Hıdrellez, on Mayıs ise siyasetin Hıdrellezi olacak. Siyasetin Hıdrellezine hazır mıyız? Hazır mıyız? Bu irade alkışlanır. Hep siz bizi alkışladınız. Şimdi ben saatlerce bu meydanı dolduran İstanbulluları alkışlıyorum. Değerli İstanbullular, on üçüncü Cumhurbaşkanımız Sayın Kılıçdaroğlu ve arkadaşlarıyla yaptığımız görev taksiminde bana Millet İttifakı'nın tarım ve gıda güvenliği politikalarını anlatmak düştü. Vaktimiz az ama size tarım ve gıda güvenliğini anlatırken iki zihniyeti anlatmaya çalışacağım. Her alanda geçerli olan iki zihniyeti.
Önce toprak. Hani Aşık Veysel'in sadık dost dediği toprak. Ondan geleceğiz, ona gideceğimiz dediğimiz toprak. Bir zihniyet der ki toprak ranttır, toprak kupon arazidir, toprak üzerine gökdelen dikerek milyarlar kazanırız. Bir zihniyette, yani biz de deriz ki toprak bizim dostumuzdur. Ondan geldik, ona gideceğiz. İşte bakın, toprak bir rant alanıdır diyenler, bundan üç ay önce Şubat ayında deprem bölgesine diktikleri binalarla büyük acılar yaşattılar. Malatya'da Bostanbaşı Kayısı Mahallesi'nde kayısı dikilen bahçelerde gökdelen diktiler. Şimdi mücadele kimle kim arasında biliyor musunuz? Toprağa bereket diye bakan, aslını toprakta görenlerle toprakta rant görenler arasında. iki bin on yedi ile iki bin yirmi arasında iki milyon üç yüz yetmiş bin dekar toprak ara, tarımdan uzaklaştırıldı. Sadece geçen sene bir milyon büyükbaş, bir milyon üç yüz bin küçükbaş hayvanımızı kaybettik. Envanter düştü. Siz niye pahalı et yiyorsunuz biliyor musunuz? Niye dört yüz liraya, üç yüz elli liraya kıyma et yiyorsunuz? Çünkü hayvancılığı öldürdüler. Çünkü bunlar toprakla savaşanlardır. Biz toprakla barış olanlardanız. Bir eski başbakan bugünlerde çok konuşuyor, bir ara susmuştu. Dedi ki seçimlerde yabancı istilacılara karşı on dört Mayıs'ta bu ülkeyi yabancı istilacılara bırakmayacağız. İstanbullular, siz ona iki kere ders verdiniz değil mi? İki kere. Bir yetmedi, iki kere. Sayın İmamoğlu anlattı nasıl bir ders olduğunu. Geçen hafta İzmir'de İzmirlilere de sesledim. Onlar da bir ders verdiler. Girdiği her seçimi kaybeden, başbakanlık makamını da gasp eden bir adam çıkmış bizi yabancı işgalcilerle bir arada tutuyor. Haddini bil, haddini! Millet İttifakı yabancı istilacılara da toprağı istila eden rantiyeye de karşı kurulmuştur. İşte şimdi çok net söylüyoruz. Toprak, tarım politikamızın başında şu var. Toprağı rant alanı olarak gören bu zihniyet gidecek. Toprağı bereketlendiren çiftçilerimiz toprağa geri dönecek.
İmar baronları gidecek, köylünün efendisi millet gelecek. Milletin efendisi köylü gelecek, çiftçi gelecek. Gelecek mi? Gelecek mi? Gelecek mi? Söz mü? Söz mü? Söz mü? İşte ikincisi su. KOP projesi, GAP projesi kaldı. Ama bunlar Kanal İstanbul yapma peşindeler. Çünkü Kanal İstanbul'da rant var. Kanal İstanbul'da hiç hak etmedikleri büyük servet birikimleri var. Şimdi tarım deyince milletin aklına patates, soğan ve daha bir devamı geliyor. Şimdi bir şey daha var bakın. Bunlar tüketiciyle üreticiyi birbirine düşman etti. Eğer et fiyatı, süt fiyatı artarsa tüketici alamıyor. Düşerse üretici kar edemiyor. Biri de çıktı ki bunlardan biri, biz tok diyoruz onlar soğan diyorlar dedi. İşte tam bir zihniyet fukarası. Sovyetler Birliği çökerken de böyle demişlerdi. Büyük gösterilerle biz ise şunu diyoruz. Hem SİHA, hem İHA, hem TOK, hem soğan. Hiçbir zaman savunma sanayini soğanın karşısına koymadık, bunlar koyarlar. Değerli kardeşlerim, bu seçim halkla birlikte halkın kaderini paylaşanlarla, halkı gıda enflasyonu karşısında ezdirenlerin seçimi olacak. Size söz veriyoruz. Bütün milletime sesleniyorum buradan. Millet İttifakı'nın iktidarında gıda enflasyonu altında bir, bir zümre olmayacak. Artık mahsulünün deyişiyle yiğidi bir kuru soğana muhtaç edenler gidecek. Anadolu yiğitleri geri gelecek. Anadolu yiğitleri gelecek. Gelecek mi? Gelecek mi? Söz mü? Söz mü? Bakın, çiftçi ortalamamız, yaş ortalamamız elli altı olmuş. Yani yirmi yıl daha tedbir almazsak maalesef çiftçilerimiz kalmayacak.
Şimdi biz genç çiftçilerimiz için özel teşvikler uygulayacağız. Hazine garantisi alanlar genç çiftçilerimize tahsis edilecek. Kiralamada kolaylıklar olacak. Ve sakın çiftçiliği uzak alanlar diye düşünmeyin. Kent tarımı yapacağız. Kırsal dönüşüm yapacağız. Trakya ovalarını, Bursa e, ovasını ve Türkiye'nin ovalarını gökdelenlerle imar baronlarına yedirmeyeceğiz. İstanbul çevresiyle birlikte tarım kenti de olacak aynı zamanda. İşte pandemi döneminde bunu yaşadık. İhtiyacımız oldu. Lojistik zorlaştı. Kentlerimizin etrafındaki tarım alanlarını asla rantiyeye kurban etmeyeceğiz. Değerli İstanbullular, bütün, bütün tarım alanlarında, Mezopotamya Ovası'nda, Harran'da, Konya Ovası'nda, Muş Ovası'nda yarım kalan sulama projelerinin hepsini tamamlayacağız. Biz Kanal İstanbul'a değil, Anadolu'ya suyla bereket getireceğiz. Kaynaklarımızı Anadolu'nun çorak topraklarına ayıracağız. Değerli kardeşlerim, ürün girdilerini kontrol edeceğiz, maliyetleri. Nasıl mı? Bunlar lüks yatlara mazot, mazotu Ö T V'siz veriyor. Biz çiftçiye Ö T V'siz vereceğiz. Lüks yatlara mazotu Ö T V'siz, Ö T V'yi kaldıranlar gidecek. Çiftçiye mazotu Ö T V'siz verecek olanlar gelecek. Değerli kardeşlerim, yem ve tohum, yem ve tohumda yapılan bütün harcamaların yüzde ellisi çiftçimize geri verilecek. Havza bazlı üretimler yapacağız. Türkiye ithalatla çiftçilerin terbiye edildiği bir ülke olmayacak. Gıda güvenliği teminat altına alınmış bir ülke olacak. Bakın size bir rakam vereyim. F A O rakamlarına, yani Dünya Gıda Örgütü'nün rakamlarına göre geçen bir yıl içinde gıda fiyatları dünyada yüzde yirmi bir düştü. Yüzde yirmi bir düştü. Hani bunlar ekonomik kriz olduğunda demiyorlar mı? Dünyada da kriz var. E dünyada gıda fiyatları yüzde yirmi bir düşerken bir yıl içinde et fiyatı Türkiye'de yüzde iki yüz otuz dört nasıl arttı? Süt otuz liraya nasıl dayandı? Çünkü bunlarda vicdan yok. Bunlar kendileri manda yoğurduyla, ejder meyvesiyle beslenip halka soğanı çok görenler.
Sofralarında ejder meyvesiyle beslenenler gidecek. Anadolu'nun temiz gıdasıyla Türkiye'yi kendine yeter ülke yapanlar geri gelecek Allah'ın izniyle. Gelecek mi? Söz mü? Şimdi vaktimiz dar. Tarım politikalarımıza söylenecek çok söz var ama şunu bir de şunu zikredeyim. Kur korumalı mevduat adı altında faizcilere kaynak aktardılar. Biz ne yapacağız biliyor musunuz? Kur korumalı tohum getireceğiz. Kur korumalı mazot, kur korumalı yem, kur korumalı gıda. Yani kur tehdidi altından maliyetleri çıkaracağız. Bunlar köprülerden geçişini alım garantisi verdi, verdiler. Biz ise ürünlerde çiftçimize alım garantisi vereceğiz. Ürünlerimizi çiftçilerin alım garantisiyle çiftçilerimiz en başında bilecekler. Ne ekersem karşılığında ne alırım. Ve son olarak söylenecek çok söz var bu konularda ama ne yapacağız biliyor musunuz? Hani bir banka var. Adı Ziraat Bankası. Ama kendisi ziraat dışında her işi yapan bir banka. Medya patronlarına kredi verir. Yolsuzluklarla faiz aktarır. Şimdi yandaş medya kurabilmek için Ziraat Bankası fonlarını kullananlar gidecek. Ziraat Bankası'nı çiftçilere ve milletin gıda ihtiyacını karşılamak üzere tarım sektörüne ayıranlar gelecek inşallah. Bütün bu rantiyeye son vereceğiz. Değerli İstanbullular, özetle kuracağımız Tarım ve Gıda Güvenliği Bakanlığı'yla yepyeni bir dönemi başlatacağız. Çiftçimiz mutlu olacak, üreticimiz mutlu olacak, gerçek anlamda Hıdrellez'i kutlayacaklar. Tüketicimiz de temel gıdasını alacak. Bu bize, bu bizim size sözümüzdür. Millet İttifakı'nın on üçüncü Cumhurbaşkanı adayımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun, Cumhurbaşkanı yardımcılarımızın ortak sözüdür. Ortak politika mutabakatının temel anlayışıdır. Değerli İstanbullular, sözlerime son vermeden birkaç hususu da zikretmek isterim. Bakınız, gelecek hafta inşallah bütün bu döneme son vereceğiz, rant dönemine.
İnşallah gelecek hafta kendi halkına dönüp kitapsızlar diyenler, kendi halkına dönüp küffar diye konuşanlar, dinimizi, vatanımızı, milletimizi ve milli değerlerimizi istismar edenler gidecek. Onlara derste, sandıkta en güçlü desteği siz vereceksiniz. Şimdi on dört Mayıs günü kimler gidecek, kimler kalacak, ne olacak? Onları birlikte zikredelim. on dört Mayıs gecesi, on beş Mayıs sabahı yeni bir baharda yasaklar gidecek, özgürlükler gelecek. Gelecek mi? Özgürlükler gelecek mi? Söz mü? Söz mü? Söz mü? on beş Mayıs sabahı kutuplaşma gidecek, kucaklaşma gelecek. Söz mü? Kucaklaşacak mıyız? Altı partinin oluşturduğu Millet İttifakı'yla herkesin birbiriyle kucaklaşacak mı? Söz mü? on beş Mayıs sabahı yargıya talimat veren hukuk anlayışı gidecek, hak, hukuk, adalet gelecek. Hak, hukuk, adalet gelecek. Hak, hukuk, adalet gelecek mi? Gelecek mi? Gelecek mi? Söz mü? Söz mü? Değerli gençler, on beş Mayıs sabahı mülakat gidecek, liyakat gelecek. Gelecek mi? Söz mü? Söz mü? Değerli arkadaş, kardeşlerim, on beş Mayıs sabahı her gün, her akşam bir videoları yayınlanan, işte dün akşam da Antalya Havalimanı'nda ne döndüğüyle ilgili videolar yayınlanan o yolsuzluk sistemi gidecek, siyasi ahlak gelecek. Yolsuzluklar gidecek, siyasi ahlak gelecek. Gelecek mi? Gelecek mi? Gelecek mi? Söz mü? Ve nihayet bütün bunların sebebi olan Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi gidecek, güçler ayrılığına, demokratik hukuk devletine dayalı güçlendirilmiş parlamenter sistem gelecek. Güçlendirilmiş parlamenter sistem için oy vermeye hazır mısınız? Hazır mısınız? on beş Mayıs günü oyunuzu bu anlayışla vereceksiniz. Son olarak şunu da söyleyeyim. on beş Mayıs günü yalana, yolsuzluğa, yasaklara, yoksulluğa boğulmuş Cumhur İttifakı gidecek, Milleti bereketle buluşturacak olan Millet İttifakı gelecek. Gelecek mi? Gelecek mi? Söz mü? Söz mü? on dört Mayıs günü sandıkları yeni bir Türkiye ve yeni bir bahar için buluşturacak mıyız? Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu on üçüncü Cumhurbaşkanı, bizleri genel başkanları, başbakan yardımcılarını, belediye başkanlarımızı Cumhurbaşkanı yapmak üzere desteğinizi verecek misiniz? Söz mü? Söz mü? Haydi Türkiye, hep beraber haydi Türkiye, haydi. Allah'a emanet olunuz.